Merhaba sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. Temmuz ayını konuşuyoruz. Temmuz ayında sizleri neler bekliyor bunları konuşuyoruz. Temmuz ayı boyunca mantık, farkındalık, tezahürün, içgüdü ve duygu dolu bir ay olacak sizler için. Ve dolayısıyla esnek ve çok yönlü olacaksınız. Zorlu faaliyetleri yönetebileceğiniz bir ay olacak. Öncelikler listesini yaparak, zevk alarak yaptığınız işlere odaklanacaksınız. Planlı programlı çalışmalara dikkat edin. Planlı programlı çalıştığınız takdirde sizi başarıya götürecek kapılar açılacak. Özgürlüğünüze önem kazanacak Temmuz ayı boyunca. Kendi seçimlerinizi yapmakta özgür kararlar vereceksiniz. Ve dolayısıyla bazen bazı durumlarda da eğlenceli etkinlikler ile zaman geçirebileceğiniz bir ay olacak. Enerjiniz yüksek Temmuz ayında ve dolayısıyla iyi kullanırsanız çok güzel zamanlar geçirebilirsiniz. Sevdiklerinizle kaliteli zamanlar geçirebileceğiniz bir ay olacak. Eğlenceli etkinlikler ile zaman geçireceksiniz ve duygusal bir ay, ilgi takdir almakta, sevdiklerinizin hayatının merkezinde olmasını isteyeceksiniz. Yeni insanlarla tanışabilirsiniz, sosyalleşebilirsiniz. Yeni fırsatlara açık bir ay ve yeni fırsatlar kapınızı çalabilir. Temmuz ayı boyunca yeni hobiler edinebileceksiniz. Artık rutinlerinizi değiştirebilirsiniz. Spontane olabilirsiniz Temmuz ayı boyunca. Verdiğiniz taahhütleri yerine getirmekte zorluk yaşayabilirsiniz. O yüzden verdiğiniz taahhütlere çok dikkat etmeniz gerekiyor Temmuz ayı boyunca. Dinlendirici aktivitelere müzik dinlemek, belgesel izlemek, doğada oturmaktan keyif alabilirsiniz. Meşgul olmaya, kendinizi yormaya devam ederseniz bağışıklık sisteminizi zorlayabilirsiniz. Bu da sizin yorgunluk şeklinde geri döner ve hastalık şeklinde geri dönebilir. Sizi yavaşlatabilir yani. Lütfen kendinizi korumaya dikkat edin. Temmuz ayı boyunca sağlık konusunda biraz hassasiyetler var. Bu da sizin yorgun olmanıza, hasta olup yataklara düşmenize sebep olabilir. Kendinizi ve bağışıklık sisteminizi korumaya gayret edin sevgili boğalar. Seyahat edebilirsiniz. Yeni projelere başlayabilirsiniz. Temmuz ayı boyunca kişisel bakımınıza önem vereceksiniz. Nazik alışkanlıklar, eğlenceler, etkileşimler hayal gücünüzü daha aktif hale getirebilir. Yaratıcı projelere başlamak için çok uygun zamanlar. Sanatsal, Spekülatif projelere odaklanabilirsiniz Temmuz ayı boyunca. Bazı engeller karşınıza çıkabilir ama bu engeller sizi pes ettirmesin. Çözülebilecek, açılabilecek, sorunsuz, problemsiz engeller başta çıktıktan sonra sizi yıldırmasın. Çözülebilecek engeller. Kendinize inanıp disiplin ile yolunuza devam ederseniz yeni projelere başlayacaksınız ve sizin önünüz bu süreçten itibaren çok açık olacak. Jüpiter 6. evinizde ve dolayısıyla Jüpiter'in hüküm sürdüğü yerde büyümek mümkün olacak. Yani büyüyüp gelişeceksiniz iş alanında, kariyer alanında, kişisel anlamda, kişisel gelişiminiz, kişisel bakımınızla önünüz açık olacak. Kendinizi iyi hissedebileceğiniz bir ay, fakat çok yorarsanız kendinizi hastalıklara açık bir ay aynı zamanda. Kendinizi yorgun hissediyorsanız iş yükünüzü yeniden değerlendirmenizde fayda var. Farklı meslek alanlarına başvurabilirsiniz. Yeni eğitimlere başlayabilirsiniz. Ve bu da sizin alan değiştirmenize, memnun değilseniz alan değiştirmenize sebep olabilir. Maaş artışı, terfi alabilirsiniz. İşinden memnun olanlar için konuşuyorum. İşini verimli yapanlar ve işinde mutlu olanlar için konuşuyorum. Kararlı eylemleriniz sonuç verecek Temmuz ayı boyunca. Acele etmemeye dikkat edin sizler de. Çatışmaya, kazalara karşı açık bir ay. Aceleci davranmamaya dikkat edelim. Grup faaliyetleri için uygun ve verimli bir ay olacak sizler için. Umutlarınız, hayalleriniz, istekleriniz netlik kazanmaya başlayacak ve netlik kazandığından itibaren emin adımlarla yolunuza devam edebileceğiniz bir ay. Hayatınızı düzenleyebilirsiniz. Eve yeni bir çevrenize ya da evinize ya da işinize yeni bir yardımcı alabilirsiniz. Düzen kurmaya ihtiyacınız olabilir ve bu düzene emin adımlarla, yeni kararlarla başlayabilirsiniz. Kariyer ile ilgili ödüllendirilebileceğiniz bir ay olacak ve dolayısıyla memnun olduğunuz işinizde terfi alabileceğiniz, maaş artışı yaşayabileceğiniz için uygun zamanlar Temmuz ayından itibaren. Durumunuz ne olursa olsun konumuzu iyileştirmek için çalışma hayatınızdan sosyalleşmeye kadar keyif alabileceğiniz bir ay olacak. İki yön arasında kararsız kalabilirsiniz. Yani zaman zaman kararsızlık yaşayabilirsiniz. Lütfen plan yaparak ilerlemeye dikkat edin. Bu ay seçtiğiniz meslekte daha fazla öğrenmeye ve öğretmeye, yeteneklerinizi kullanmaya başlayabilirsiniz ve keyif alabilirsiniz. İlgi görebileceğiniz bir ay ve dolayısıyla toplumun içinde kendinizi ilgi ve alaka gördüğünüzde bu da size motivasyon sağlayacak. Toplumdaki sağlığınızı ve refahınızı iyileştiren değişiklikler yapmak isteyebilirsiniz.
Yeni haberler alabilirsiniz, kutlamalara katılabilirsiniz. Yeni gruplar, kulüpler, sosyalleşmenin tadını çıkarabileceksiniz Temmuz ayı boyunca. Bu ay iş yerinde ödüller, promosyon, hediye alabilirsiniz. Enerjinizi yönlendirirken dikkat edin. Lütfen kendinizi yanlış yönlendirmeye açık bir ay. Enerjinizi çok doğru kullanmaya gayret edin. Enerjinizi doğru kullandığınızda, verimli sonuçlar aldığınızda bu da size başarıyı getirecek. Anın tadını çıkarmaya dikkat edin. Düzenli olursanız eğer bu da size huzuru getirecek ve bu süreçte çok güzel etkiler var Temmuz ayı boyunca. Yeni ayımız var, dolunayımız var ve dolayısıyla başlangıçlara çok açık bir ay Temmuz ayı ve inşallah sizlere çok mutluluk getirir, huzur getirir, sağlık getirir, para getirir. Dileklerimle videomu sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın sevgili boğalar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.